Gecikmeli bir ilk 3 puan oldu. Güzel oldu. Zor bir maçtı. Rakip bence sezona iyi girdi. İlk hafta galip geldi. Daha sonra Galatasaray'a karşı da çok iyi oyun oynamıştı. İyi etüt ettik. Doğru kapattık. Doğru çıkışlar yaptık. Neticesinde zorlu bir maçı 3-1 ile kazanmayı bildi oyuncu kardeşlerim. Tebrik ediyorum hepsini. Hepimize ilk galibiyet hayırlı olsun. Ama bitmiyor. Zorluğumuz yeni başlıyor. Bence ligde bizim için yeni başlıyor diyebilirim. Çünkü zorlu ve sıkıntılı maçlar bekliyor bizi. Biz de bir an önce birazcık daha sezon başından beri ilk 3 haftada bence çok doğru oyun oynadık. Sadece bir Eyüp maçının ikinci yarısı hariç. O doğru oyunumuzu geliştirerek, üstüne katarak yukarıya doğru çekmeye çalışacağız. Bunda başarılı olursak inşallah sezon başında arzu ettiğimiz keyif veren, seyredilmesi hoş bir takım yaratmanın peşindeyiz. Bunun için de uğraşıyoruz. İnşallah bunu başarabiliriz.
Yönetiminden memnun musunuz?
Ben 3 haftadır memnunum. İlk hafta söylemeyi unuttum burada. Mağlup olduğumuz 3 haftada bence çok iyi maçlar yönettiler ki Eyüp maçında verilmeyen bir penaltımız olmasına rağmen. Dolayısıyla ilk 3 haftadaki performansları hakemlerin bence çok iyi. İnşallah devam eder. Onlar maçın önüne geçmeden sadece maçı ve futbolu konuşabiliriz. Geçen hafta evet özellikle ikinci yarı çok kötü oynadık. Onu konuşalım. Bugün maçın genelinde bence çok istekli, çok canlı, rakibi doğru durdurup iyi çıkışlar yapan ve iyi oynayan, iyi mücadele eden bir takımımız vardı. Bunları konuşalım. Her hafta böyle olursa çok daha mutlu oluruz biz de.